Uzman Çavuş Ahmet Türk, arama kurtarma personeli.
Jandarma Uzman Çavuş Şerif Çorbalı, Jandarma Asayiş Bot Elemanı.
Geçiyorum.
Tabii tabii. İstediğim şey. Sayın Valim onu şey yapar zaten. Ayarlar şimdi. Şöyle geçebilir miyim?
Buradan mı indiriyoruz?
Evet. Buradan izleyebiliyoruz. Kendime geldiği zaman şu anda başlamak.
Bilindiği üzere su şehirlere büyük güzellikler katıyor. Türkiye'de suyun en fazla güzellik kattığı şehirlerin başında belki Tunceli geliyor. İki önemli ırmak, hem Munzur Nehri hem Pülümür Nehri ilimizin merkezinde birleşiyor ve Munzur Nehri olarak da devam ediyor. Tabii bu nehir üzerine yapılan sulama amaçlı, elektrik üretimi amaçlı barajlar da var. Kebanı besleyen nehirler. Tabii güzellik katmakla beraber bazen de asayiş olaylarına konu olabiliyor. Bazen boğulma olayları, bazen kaybolma vakaları cereyan edebiliyor. Bu münasebetle Tunceli'nin huzur ve güvenliğinin daha iyi bir düzeye gelmesi için Jandarma Genel Komutanlığımız, İçişleri Bakanlığımızca ilimize 3 tane bot tahsis edildi. Bunların 2 tanesi arama kurtarma amaçlı. Şu an üzerinde bulunduğumuz bot ise asayiş olaylarına bakacak. Asayiş bot timi olarak faaliyete geçecek. Tabii ister hiç kullanılmasın ama acil bir durumda bunlar can kurtarır. Bu arkadaşlarımızın olay yerine hızlıca intikal edip kendi görevlerini icra etmeleri lazım. İlimize hayırlı uğurlu olsun. 3 tane bot jandarmamıza tahsis edildi ve bunlar il merkezinde görevli olacaklar. İlimiz doğa güzelliğiyle ünlü bir il olduğu için yaban hayatı da oldukça üst düzeyde. Ve biz yaban hayatını korumayı çok önceliyoruz. Gerek kara avcılığında, gerek Çevre suçlarına hızlı bir şekilde tespiti için de biz bu botları kullanacağız. İstiyoruz ki Tunceli hiç bozulmasın, Türkiye'nin en güzel illerinden bir tanesi, en temiz illerinden bir tanesi olarak kalsın.